Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Melis Abacıoğlu. Wellbees'in kurucusuyum. Wellbees nedir? Bir kurumsal wellbeing programıdır, bir platformudur. Pardon, şu an ekranı görebiliyorsunuz değil mi? Sıkıntı yok. Görebiliyor musunuz? Herkes görüyor, çok iyi. Süper. Bir kurumsal wellbeing platformudur. Bahsettiğim gibi. Ne yapıyoruz? Ya biz ne yapmaya çalışıyoruz aslında? İK'lardan hep bu dönem çok sıklıkla duyduğumuz bir şey var ve çalışanlardan da. Ya biz aynı odada ne güzel 2 dakika bir oturuyorduk, bir kahve içiyorduk, azıcık sosyalleşebiliyorduk. Şimdi iş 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 oldu, birbirimize tahammül de edemiyoruz gibi yorumlar alabiliyoruz. Onun dışında ya çalışanın bir gözünün içine baktım da ben anlıyordum nasıl olduğunu da. Böyle uzaktan anlayamıyorum nasıl hissettiğini, nasıl ne yiyip içtiğini, keyfinin yerinde olup olmadığını hiçbirini anlayamıyorum. Keşke bunları anlayabileceğim bir şey olsa diye çok sıklıkla duyuyorduk. Bizim uygulamada tam olarak bunu yapıyor. Uzaktan kişinin ne kadar aslında hareket edebildiğini, ne kadar duygu durumunun nerelerde olduğunu, insanların sürekli iş, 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 iş ve iş, Deniz anlatacak gerçi bunu ama iş ve iş diye devam eden bütün o döngüsünü nasıl challenge'larla oyunlaştırarak kırdığımızı aslında şu ekranda ufacık da görebiliyorsunuz. Çok neşeli bir ortam yaratıyoruz insanlara. Gelip burada o dünyayı birazcık kırıp başka bir şeyi, konuşmayı başka bir yöne çevirebilmek için, biraz yeni alışkanlıklar başlatabilmek için sohbeti değiştiriyoruz. Geçtiğimiz 6 ayda biz neler gördük? Başta da belirtmiştim, ben girişimciyim, psikolog değilim. O yüzden de sevgili Deniz burada bana yardımcı olacak biraz. Ama benim gözlemlediğim, yani datadan yola çıkarak bizim gördüğümüz şey şu. Bu well-being dediğimiz işin, esenlik dediğimiz olgunun ya da iyi olma hali, nasıl siz kullanmak isterseniz, baktığınızda biz bunu 8 dikey olarak ele alıyoruz. Biz kendi uygulamamız özelinde ve gözlemlediğimiz şöyle bir şey oldu. Bu son 6 ayda özellikle kişilerin fiziksel tarafta az hareket ettiğini, az hareket edince uykularının bozulduğunu raporladıklarını, uykuları bozulunca mesleki tarafta odaklarının kaçtığını, duygusal tarafta daha çok anksiyete yaşamaya meyilli olduklarını, zaten kendi sağlıklarıyla ilgili endişe duyup yine duygusal tarafta bir anksiyete yaşadıklarını, sosyal tarafta sevdiklerini göremedikleri, onlarla zaman geçiremedikleri için de sosyal tarafta da bir yoksunluk hissettiklerini, finansal tarafta da bir anksiyete yaşadıklarını biz raporladık diyebilirim. Bu da yaklaşık 25 bin çalışana ulaşıyoruz biz. Haftalık aktifliğimiz %68. Bu veriler de çok kıymetli o yüzden de. Hani bu genel bir resim olarak özetlemek gerekirse bizim gördüğümüz tablo bu. Biz de bunu kırabilmek için teknolojiyle ve Deniz gibi muhteşem uzmanlarla sürdürülebilir bir davranış değişimi yaratmak için teknolojiyi kullanıyoruz.
Neden? Onu da çok çok kısaca anlatayım. Bir çok beğeniyorum ben Harvard mezunu, şimdi Princeton Üniversitesi'nde kendi kürsüsü olan Laurie Santos. Bizim de bu ayın sonunda konuşmacımız olacak. Sevgili Pınar, tekrar çok sağ ol. Bundan da bahsetmeme izin verdiğiniz için. Laurie'nin hep anlattığı bir teori var. Çok beğeniyorum ben onu. Yani hepimiz bir travmanın içinden geçiyoruz diyor şu anda ama baktığınızda diyor trafik kazası geçirmiş olan bireyleri incelemişler diyor. Bu yapılan çalışmada bireylerin travmanın içinden geçen, yani bu trafik kazası sonucunda ayaklarını artık kullanamayan bireylere işte bu kazanın başına sorulmuş, sizce bir sene sonra ne kadar mutsuz olacaksınız diye. İşte 10 üzerinden yaklaşık 9,5 mutsuz olacaklarını tahmin etmişler. Oysa ki gerçek mutsuzluk oranları 1 ya da 2'lerde kalmış. Burada da Laurie bunu şöyle çok güzel anlatıyor. Yani biz de bir travmanın içinden geçiyoruz şu anda. Bunun sonunda bir posttraumatik stres gibi bir adacığa da ulaşmak mümkün. Yani travma sonrası stres gibi bir alana ulaşmak da mümkün. Travma sonrası gelişim, post-traumatic growth gibi bir alana da ulaşmak mümkün. Ve İK için belki de bunu düşünmenin daha kıymetli olduğu, daha önemli olduğu başka hiçbir dönem olmadı gerçekten de. O yüzden de well-being'in en azından 7 senedir well-being işi yapan, buna çok inanan, sonsuz peşinden koşan biri olarak, girişimcisi olarak da beni acayip heyecanlandırıyor bu dönem. Çünkü evet çok zor ama bir yandan da artık nice to have değil bu iş. Yani böyle çalışanımız iyi mi değil mi meselesi hani bir kenarda yan hak olarak verdiğimiz bir şey değil. Gerçekten gündemin tam ortasında artık CEO'nun da konuştuğu, dönüp İK'ya bakıp sen bununla ilgili ne düşünüyorsun dediği bir yerdeyiz. Bu da benim için çok heyecan verici. Şimdi sevgili Deniz, söz sende, <laughs> asıl işin uzmanı. Hadi bize bir röntgen çek. Biz de heyecanla seni dinleyelim.
Teşekkürler, teşekkürler Melis. Burada konuşmak benim için çok kıymetli. Çünkü o kadar çok İK çalışanı, müdürü, İK sektöründe çalışan kişiyle çalışıyorum ki danışan olarak. Ne kadar büyük bir zorluk yaşadıklarını, aslında bu dönemden en çok gruplardan biri olduklarını ben söyleyebilirim. Hem takım olarak çalıştığımda hem de özel olarak çalıştığımda. Bu niye mühim? Çünkü İK aslında yardım eden taraf, yardım eden tarafız ama ben de yardım eden tarafım. Normalde birileri travma geçiriyor, bir zorluk geçiriyor. Biz onlara olduğumuz, ayağımızı bastığımız yerden yardım ediyoruz. Fakat gel gör ki bu sefer hep beraber travmanın içindeyiz. Bence İK çalışanı olarak en önemli hatırlamamız gereken şey o.
Travmanın ya da olayın kenarından değil de topyekün hep beraber bunun içindeyiz. Destek alacağımız insanlar da bu travmanın içinde. Dolayısıyla da kendi kendimize bakabiliyor olmak, durumu oradan görüyor olmak çok çok önemli. İlk önce hepinize Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü bütün bu yeni adaptasyonları organize etmek, lojistiğini ayarlamak, hiç bilinmez bir şeyi çözmeye çalışmakla uğraşırken aynı zamanda da çoğu İK yöneticisi, İK çalışanı terapistlik, psikologluk, annelik, babalık rollerine de mecburi olarak aldı. O yüzden de bu söyleyeceklerim, bu anlatacaklarım size çok da değişik gelmeyecek. Hepinizin bununla ilgili çalışanlarla beraber, iş arkadaşlarınızla beraber geçirdikleri şeyler var ama ben ilk önce hızlı bir nerede olduğumuzu anlatmak, birkaç tane de öneri vermek istiyorum. Çünkü bu aslında çok konuşulabilecek, hiç daha önce, biraz önce arkadaşların da dediği gibi hiç yaşanmamış, bir taraftan çok ciddi travmalar, zorluklar ihtimalini barındırsa da bir taraftan da büyüme, gelişme, anlama, başka bir hayatı başka türlü algılama ihtimalini de içinde barındırıyor. Biraz başlayalım. Neler oldu? Daha ziyade İK için, yani insan kaynaklarıyla uğraşan insanlar için önemli olan yerlerin altını çizeceğim. Çok şey var dediğim gibi konuşabileceğimiz. Keşke bir vakanın üstünden de geçebilsek beraber. Belki başka bir yerde arada bir yapıyorum ben de onu. Öyle bir yerden de gidebiliriz ama burada çok hızlı özetleyeceğim zamanımız dar olduğu için. En önemli söyleyeceğim şey, hepimiz aynı tecrübenin içinden geçiyoruz fakat hepimiz farklı etkileniyoruz. Yani bu ne demek? Kimi Covid'de birilerini kaybediyor, kimi işini kaybediyor, kimi iş korkusu öne çıkıyor, kimi zaten anksiyete atağı var. Kimi benim çocuklarım gibi mezuniyetlerine yapamadılar diye üzülüyorlar. Bambaşka şekilde, yani karşınıza oturan insan sizin yaşadığınız tecrübeden ya da başkalarının yaşadığı tecrübeden farklı bir tecrübe algılıyor ve yaşıyor. Yani süreçleri çok farklı. O yüzden de bir yandan bu şimdi anlatacaklarım bir genelleme, bunu unutmamak lazım. Bunun ışığında dinlemek lazım. Bunlar daha ziyade benim son 6-7 ayda kendi praktisimde ve de çalıştığım takımlarla ve şirket takımlarıyla gördüklerim. Aynı zamanda da birçok da araştırma yapıldı. Çok hızlı, çok erken araştırmaların sonuçlarıyla ilgili kesin konuşmak için ama yan gösterenleri buraya koyuyorum. Evet, sıkıldık, yalnızız, izolasyonla alakalı problemler yaşadık. Yazın birazcık fazla ferahladık. Şimdi yeniden aynı izolasyonun içine gireceğiz diye korkuyoruz. Belirsizlik en önemli konulardan biri. Plan yapamıyoruz, korkuyoruz, isyan ediyoruz, isyan ediyoruz, sonra pişman oluyoruz. Bunun arasında gidip geliyoruz ama korku ve anksiyete, endişe aslında birçok görevi var. Kendimizi emniyette tutmak için korkmamak lazım endişeden ve korkudan. <laughs> Sonunda söylemek en önemli söyleyeceklerimden biri bu. Çünkü aslında bu mekanizmalar, korku ve endişe mekanizmaları bizi emniyette tutan, düşünmemizi sağlayan, muhakememizi çok belli bir düzeyde tuttuğumuz zaman muhakememizi devam ettiren, çözüm bulmamızı sağlayan şeyler. O yüzden de aslında çok da endişesiz bir halde olmak çok da anlamlı değil şu anda. Fırsatları, değişim fırsatlarını kaçırmamıza neden olabilir. Bu en önemli konulardan biri. Evet, çalışanlar odaklanamıyor. Bütün araştırmalar da bunu gösteriyor. Benim bütün çalıştığım kişilerde de aynı şey var. Okumak çok zor, konuya konsantre olmak çok zor. İş planları yapılırken, bir işin ne kadar zamanda yapılacağını karar verirken bayağı ciddi bir emniyet yeri bırakmak lazım. Çünkü biraz sonra anlatacağım gibi işler değişti. İşler değiştiği gibi işleri yapış şekilleri değişti ama karşınızdaki insanlar da değişti. Yani normalde kaynaklarını kullanıp bir işi bir iki saat, 2 saatte yapan bir kişi artık onu 2 saatte yapamıyor. Çünkü karşınızdaki de başka biri artık. Dolayısıyla da en önemli konulardan biri bence, insan kaynaklarını ilgilendiren şeylerden biri bu. Ne etkiliyor bir de bu odaklanmayı? Negatif kaygı baş etme yöntemleri kullanmak. Bu bazen alkol oluyor, bazen kendini çok endişelendirmek, çok korkutmak oluyor. Bazen çok çalışmak oluyor. Bunların hepsi aslında kaygıyı kontrol altına almaya çalışırken, kaygıdan kurtulmaya çalışırken daha da fazla problem yaratan şeyler. Dediğimiz gibi odaklanamıyoruz. Uyku, yemek konuları çok önemli konularımız oldu. Hepimiz onlarla alakalı düşünüyoruz, konuşuyoruz. Bu endişenin çok fazla körüklendiği yerlerde, korkunun körüklendiği yerlerde ilk önce psikolojik, sonra da fizyolojik hastalıklar, bağışıklık sistemi hastalıkları, özellikle daha önceden sıkıntısı, endişesini, kaygısını ve depresyonu kontrol edemeyen insanlar için de çok ciddi psikolojik sıkıntılar ve tanılar arttı. Yani karşınızdaki aynı insan değil. En önemli konu herhalde senelerdir çalıştığınız iş arkadaşı ya da eşiniz ya da bazen çocuklar, bazen dostlarınız aynı yerde, aynı kaynaklarda, aynı güçte değiller. Bunu kafamızın bir kenarında tutmak, özellikle de biz de sıkıntı içindeyken, yardım isterken, bunu almışken bayağı zor oluyor ama bu önemli konulardan biri. Bir de bir kenara yazmamız lazım. Bütün bu olanlardan, son 6-7 aydır olanlardan kadınlar bir tık daha fazla etkilendi. Yapılan araştırma, yani bilimsel araştırma makalelerinde kadınların oranı çok %30, %35 gibi düştü. Örnek vereyim, iş hayatında da aynı şey. Ev, iş vesaire konularında zaman ayarlamak konusuyla alakalı zamanı idare etmek, şefkat göstermek, bakım vesaire konularıyla alakalı kadınların üstündeki yükler de arttı. İK yöneticilerinin çoğunun da kadın olduğu düşünülürse hem evde hem işte yüklerinin ne kadar arttığına dair herhalde bu da şey olabilir. İş hayatı nasıl etkilendi? Onu da hızlı hızlı geçelim. İş yükü değişti, özel hayat, iş hayatı sınırları karıştı. Dönem dönem işverenler de karıştırdı bunu ama aynı zamanda çalışanlar da karıştırdı. En önemli yardım edilmesi gereken şeylerden biri sanırım bu sınırlandırma. Gerekirse 4 günlük iş haftalarına dönerek, dönem dönem zorunlu izinler vererek aslında bunu ayarlamak, etmek vesaire insanları bilgilendirmek lazım. Çünkü dediğim gibi biraz önce zaten az performansla çalışan, odaklanması zor olan çalışan bir de üstüne zaman olarak bunu karıştırınca bayağı overwhelming, boğucu bir hayata dönüştü. İş güvencesi tehlikeye girdi. Onunla ilgili korkular var. Tabii işe gidenler biraz önce Akenerji'nin İnsan Kaynakları Müdürü Hanım çok güzel anlattı. İşe gidenler için ayrı dertler oldu. İşe gitmeyenler için ayrı dertler oldu. Evde çalışanlar ikisi de kendi içinde birbirini anlamakta zorlandı ve çatışmalar da oldu. Onunla alakalı da gruplar yaptım ben. İş şekilleri, işler, iş sistemleri, yapı şekilleri değişti. Teknolojiye daha bağımlı olduk. Onunla alakalı gidişler gelişler oldu. Alienation yani yabancılaşma hissi işten, işin anlamından çok ciddi önemli konulardan biri bu teknolojiye bağımlı olunduğunda. Unutmamamız gereken bir şey var. Fiziksel bir mesafe gerekiyor Covid'den korunmak için. Yoksa yani bu sosyal mesafe meselesi biraz yanlış bir kelime seçtik aslında sosyal mesafe konusunu derken. Çünkü sosyal mesafenin tam tersine ne kadar yakın olursak, ne kadar bağlantıda olursak o kadar daha sağlıklı olduğumuz, kendimizi daha iyi hissettiğimiz bir zaman. Bu sadece fiziksel bir uzaklık. Onun altını çizmek lazım ama teknoloji de bir yabancılaşma hissi getiriyor. Dolayısıyla insanları belki bununla alakalı bilgilendirmek, bu yabancılaşmayı anlamalarını sağlamak önemli konulardan bir tanesi. Takım üyeleri değişti birçok takımda. Herkes özellikle liderlere çok yük geldi. Dediğim gibi özellikle de insan kaynaklarına çok ciddi bir yük geldi. Destek almaları, kendileri travmadayken travmaya yardım etmekte zorlanacaklarını unutmamaları lazım. Biraz da tabii başı kesilmiş tavuklar gibi de koşuldu. O bütün şirketlerin gelecekte ekonomiyle alakalı korkuları, patronların korkuları biraz fazladan iş yapılmasını, amaçların, anlamların karışmasına da neden oldu.
Neler iyi geldi bize? Yani bu sadece doom and gloom, çok kötü bir şey oldu değil, çok hiç önü görünmeyen bir şey oluyor ama bir taraftan da hepimiz işbirliği yapmayı öğrendik, birbirimize olan ihtiyaçlarımızı gördük, kabullendik dönem dönem isyan etsek de. Dostların, iş arkadaşlarının insan kontağının ne kadar vazgeçilmez olduğunu, ne kadar değerli olduğunu gördük. Adaptasyon yeteneğimiz, kaygı yönetimi yeteneğimiz çok arttı. Birazdan onunla alakalı biraz daha bir şeyler söylemek istiyorum. Aramızdan yeni liderler çıktı, yaptığımız işin ve hayatımızın anlamını düşündük. Bu herhalde en önemli konulardan biri. Aktif olarak düşünülmediyse bile, belki kelimelere dökülemediyse bile herkes özellikle de ölümün bu kadar öngörülemez bir şekilde ve de gözümüzü kapatamayacağımız bir şekilde karşımızda olduğu bir yerde hayatın ve dolayısıyla da iş hayatının anlamını düşünmek zorunda kaldı. Dediğim gibi bazen bunu kelimelere dökmek kolay olmadı ama herkes bunu, çoğu kişi bunu sorguladı. Bununla alakalı kararlar aldı. Bazen çok ani kararlar aldı. Bazen de bunun içinde kayboldu. Hiçbir değişiklik olmadı gibi hissetmek istedi. Ama en önemli şeylerden biri de bu sanıyorum. Sizler de kendiniz de aynı sorguladığınız, anlamaya çalıştığınız, farklı olduğunu artık bu dönemden sonra farklı olduğunu gördüğünüz iç hesaplaşmalar geçirdiniz. Bir başka kelime daha moda oldu, şefkat. Bu insanlar, çevremizdekiler destek olmak, birine bakmak, bakılmaya izin vermek. Bunlar da elzemliğini, önemini, iş hayatında da elzem olduğunu, işbirliği yapmanın bir kere daha bize gösterdi. Toplu hareket etmek, birbirini koruyabilmek konusuyla alakalı. Bir de tabii etik mi değil mi? Bu özellikle sağlık çalışanları için geçerli. Daha sonra tabii bizlere de sirayet eden yerleri oldu ama özellikle de hastaneye çalışanları için etik kararlarımız vermek zorunda kaldık. Onlar sorgulandı, değerlerimiz sorgulandı hepimizin. Sanıyorum önümüzdeki aylarda da biraz daha sorgulanacak. Sadece sıkılmayacağız. İşte fiziksel bir uzaklıkla ilgili değil, çok daha majör kararlar vermek zorunda kalacağız. İK da bunların arasında tabii bu etik kararları kapısını aslında şirketlerde İK'lar tutuyor. Dolayısıyla da bu da size çok uzak gelmeyen konseptlerden biri diye tahmin ediyorum.
Tam demişken son 3 dakika diye gongun sesini çalmak istiyorum Denizciğim.
Biraz da koşarak gidiyorum.
<laughs>
Koşarak gidiyorum. Çok hızlı. Öneriler ne? Biraz önce de dendi. Açık, net, dürüst iletişim bu en önemlisi. Çünkü bu çok uzun dönemli bir şey. Hastalık gitse korkusu kalacak. Dolayısıyla da insanların anksiyetelerini arttırmamak, korkularını gereksiz yere harlamamak için mümkün olduğu kadar açık, net, düzenli, dürüst iletişim. Durumu, zorlukları tanımlayabilme, uzun dönemli, yani bir kriz anı değil bu bir anlık akut bir şey olmuyor. Yeni bir döneme doğru adapte oluyoruz. Dolayısıyla da paylaşabileceğimiz, samimi olarak teşvik edip konuşabileceğimiz yerleri ayarlayabilmemiz lazım, mekanizmaları kurmamız lazım. Bu da ne? Bir telefon açmak, grup toplantıları yapmak, işte app'ler kullanmak karşılıklı. Ama en önemlisi kulaklarımızı açık tutmak. Duyguları ve zorlukları normalize etmek. Yok ya ben öyle hissetmiyorum, sen niye öyle hissediyorsun gibi bir yerden değil, yoktur öyle bir şeyden değil de ya olabilir, bunlar da hissedilebilir ama yani sonunda şu andaki durum bu, olduğumuz yerdeyiz meselesini içselleştirebilmek. Liderlerin örnek tutum göstermesi önemli konulardan biri. Lütfen bir kere daha söylüyorum, karşınızdaki insanlar senelerdir birlikte çalıştığınız insanlar değil. Kaynakları, odaklanmaları, kendi anksiyetelerini kontrol edebilmeleri, dürtülerini kontrol edebilmeleri, kaygı mekanizmaları aynı yerde değil. Lütfen ciddiye alın, bir şey hissederseniz, teyit edin var mı öyle bir şey diye, takip edin. Dediğim gibi bu yardım etme, birbirini kollama, birbirine bakabilme zamanı. Çok yük düştüğünü özellikle İK'ya biliyorum ama çok önemli şeylerden biri. Tezatlar oluyor tabii. Aynı anda insanlar bir sürü şeyler hissediyorlar. Siz de öyle. Ay bırakayım gideyim, ay bu burayı ben kurtaracağım arasında gidip gelen hissiyatlardan bahsediyorum bazen. Bu tezatlar şu andaki kısıtlanma içinde ve de zorlanma içinde, etik problemlerin içinde düşünürken çok var. Ama okey tabii, yani tezatlı düşünüyoruz. İçimizde birçok ses var, birçok ihtiyaç var. Dolayısıyla onların da nişanesi olarak şu anda tezatlar, birbirine uymayan şeyleri hissediyoruz. Onları anlamaya çalışmak, yer açmak ve birleştirmeye çalışmak önemli. Rutinlere devam, kontrol edebildiklerimize odaklanmak. Yani kontrol edebildiğimizde çok şey var. Bunu da unutmamak lazım. Konuşmaya, yardım etmeye, almaya, anlamlandırmak için hayatı, daha yaratıcı kaygı yöntemleri bulmak için kaynakları kullanmaya devam. Biraz da doğada zaman geçirmek lazım. En iyi ilaçlardan biri işler, güçler vesaireler ama belki ona da yer açmak çok önemli. Yani toprağı ellemek vesaire gibi yogalar bilmem neler dışında. Biliyorum çok az zamanım kaldı. Tek bir şey söyleyeceğim. Belki de çoğumuz ilk defa ölümle ve ölümlülüğümüzle ve fragilitemizle karşılıklıyız.
Hiç göz ardı etmeden, edemeden, kenara koyamadan ilk defa gözünün içine bakıyoruz. Ne kadar kırılgan olduğumuzu. Ama şu anda tabii ki çok daha büyük bir tehdit var. Göz ardı edemediğimiz bir tehdit var. Ama biz hep bunu yapıyoruz. Hep zaten biz kendi ömürlüğümüzle ve kırılganlığımızla baş etmek zorundayız. Hep yapıyorduk zaten. Dolayısıyla bununla baş edebilecek mekanizmalar hepimizde var. Şu anda eskisi kadar iyi onu ortaya çıkartamamış olabiliriz. Şu ana dair kaygı için gerek kaygıyı yönetmekle alakalı yeni kaynakları bulamamış, yöntemleri bulamamış olabiliriz ama eninde sonunda bu tehdit de bizim baş edebileceğimiz tehditlerden, hayatın içine entegre edebileceğimiz tehditlerden biri olacak. Belki 6 ay içinde, belki bir sene içinde, belki aşıyla, belki maskelerle, belki hayatları biraz daha değiştirerek. Ama bu yolun ucu, tünelin ucu bir felaket değil. Yepyeni, gelip geçecek bir şey değil, entegre edilecek bir şey ve bizim içimizde zaten bu belirsizlikle ve kaygıyla ve de frajilitemizle baş etmekle ilgili çok kaynak ve çok yöntem var. Biraz oralara ulaşmak lazım. Hepinize de kolay gelsin diyorum. Çok çok zor bir iş yapıyorsunuz bu dönemde. Çok teşekkürler.
Deniz, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Her zamanki gibi mükemmel böyle bir şey çerçeve çizip bizi içinde bıraktın. Sağ ol. <laughs> Sorular var mı bilmiyorum ama ben kısaca sağ ol tekrar Pınar, çok çok teşekkür ediyoruz bu fırsat için. Hepinizi de Loop Summit'e bekliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Bahsettiğim Laurie Santos da orada olacak. Başka güzel konuşmacılarımız da olacak. Tekrar çok çok teşekkürler ev sahipliğiniz için.